Düzce İstilli Köyü'nden herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz gibi yine seramızdayız. Sebzelerimizi topluyoruz. Dolma biberlerim çok güzel olmuş. Gerçi hepsi güzel olmuş da. Reyhanlarım mis gibi kokuyor. Evet, dolmalarım burada bitti ama şu tarafta var dolmalarım. Onları da toplayayım. Onlar daha güzel olmuş.
Ne kadar güzel olmuş maşallah. Arkadaşlar bir kökten neredeyse bir yemeklik çıktı. Dolmalarım değil arkadaşlar, sadece bütün biberlerim, patlıcan, biber, domates ne varsa hepsi olmuş artık. Tabii bunların hepsi çok fazla. Bunların hepsini tüketme şansımız yok. Bunları ben kışlık olarak dolma biberleri de, normal biberleri de, normal biberleri doğruyorum güzelce poşetleyip derin dondurucuya atıyorum. Kışın gerçekten menemenlik çok güzel oluyor. Dolma biberleri zaten normal bu şekilde güzelce işte şu kabuklarını çıkarıyorum, üst kısımlarını paketleyip dolma biber olarak kışın tüketiyoruz. Dolma yapıyorum. Ama o kadar çok var ki şu anda bütün hepsini topladığımda kışlıklarım hazır olacak neredeyse. Bunları boşaltıp tekrar toplamaya geleceğim. Bunları götürüp boşaltayım arkadaşlar. Dolmalarım da öyle güzel olmuş ki arkadaşlar. Bazıları hatta bayağı büyük olmuş. Evet. Ekip dikmenin de en güzel yanı onları böyle toplamak. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım çok güzel olmuş, topluyorum.
Patlıcanlarımı topluyorum arkadaşlar. Günlük yemek yapıyorum. Yemekte kullanıyorum. Ama bunlar biraz fazla da oldu tabii ki. Kışlık için hazırlık yapacağım. Onları güzelce közleyeceğim. Kabuklarını soyup poşetleyip derin dondurucuya kışın güzel çıkarıp patlıcan salatası olarak kullanacağız. Bulut, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen? Hı? Nereye gidiyorsun anneciğim? Bulut yaramazlık peşinde. Yaramazlık peşinde misin? Hı? Evet arkadaşlar, bahçemizde ve seramızda birçok sebzemiz oldu. Bu arada tabii ki böğürtlenlerimiz de oldu. Sebzelerimi topladım. Sıra böğürtlenlere geldi. Gerçekten çok güzel oldu. Böğürtlenlerimi toplayacağım. Tabii hepsini yeme şansımız yok. Bunları böyle küçük küçük paketliyorum. Doğru derin dondurucuya kışın da çıkarıp böğürtlen suyu içiyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş. O kadar çok var ki. Evet arkadaşlar, böyle toplayıp bu şekilde derin dondurucuya atıyorum. Kışın bir paket bizim için bir sürahi meyve suyu. Doğal, katkısız, hiçbir katkı yok. Şeker de katmıyorum ben bunu yaparken. Afiyet olsun.